iki bin beş yılı internet tarihinde yeni bir çağın başlangıcıydı. Amerika'da kurulan YouTube insanların video izleme alışkanlıklarını tamamen değiştirmişti. Türkiye'de ise durum biraz farklıydı. İnternet kafeler hala dolup taşarken M S N Messenger en popüler iletişim aracıydı. Facebook henüz yaygınlaşmamış, Twitter'ın adı bile bilinmiyordu. Video izlemek ise hala zahmetliydi. İşte tam bu dönemde iki bin altı yılında Türkiye'nin kendi video paylaşım sitesi olan izlesene nokta com doğdu. YouTube'un ülkemizde sık sık erişime kapatıldığı iki bin yedi ve iki bin sekiz yıllarında milyonlarca kişinin ilk durağı haline geldi. Kısa sürede Türkiye'nin kendi video platformu olarak adını duyurdu. Kimi için yeni çıkan müzik kliplerinin adresiydi, kimi içinse arkadaş ortamında paylaşılan komik videoların kaynağı. Kısacası iki binlerin ikinci yarısında internet kültürümüzün en önemli parçalarından birisi haline gelmişti. Peki iki binli yılların sonunda internetimizin vazgeçilmezi olan izlesene nokta com elindeki büyük potansiyele rağmen günümüzde neden eski popülaritesini kaybetti ve unutuldu? İsterseniz siz kanalıma abone olup video like atarken ben de sizlere anlatayım. bin dokuz yüz seksen yılında Şanlıurfa'da dünyaya gelen Sidar Şahin, küçüklüğünden beri teknolojiye ve bilgisayarlara meraklı bir çocuktu. Türkiye'nin o yıllarda internette daha yeni tanışmaya başladığını düşünürsek, onun bu ilgisi aslında çevresindekiler için biraz sıra dışıydı. Üniversiteye girdiğinde Boğaziçi Üniversitesi'nde eğitim almaya başladı. Ama okul yılları boyunca aklında hep tek bir şey vardı: kendi işini kurmak. Derslere odaklanmak yerine hayalini kurduğu girişimcilik yoluna girmeyi kafasına koymuştu. iki bin üç yılına gelindiğinde ilk büyük adımını attı. Funpack adını verdiği bir mobil oyun şirketi kurdu. Hala daha tuşlu telefonların revaçta olduğu bir dönemde telefonlar için oyunlar üretmeye başladı. O zaman için bu inanılmaz vizyoner bir hareketti. Funpack kısa sürede dünyanın farklı ülkelerine oyun ihraç etmeye başladı. otuzdan fazla ülkeye oyun satıldı. Büyük operatörlerle anlaşmalar yapıldı. Türkiye'den çıkan bir mobil oyun firmasının bu başarıyı elde etmesi o yıllarda gerçekten olağanüstüydü. Daha sonra bu şirkete Mynet'in bile milyonlarca dolarlık yatırım yapması Funpack'in aslında ne kadar doğru bir vizyonla kurulduğunu gösteriyordu. Ama Sidar Şahin için asıl dönüm noktası iki bin beş iki bin altı yıllarında gelecekti. Dünyada internet değişiyordu. iki bin beşte Amerika'da açılan YouTube insanların video izleme alışkanlıklarını kökünden değiştirmeye başlamıştı. Artık insanlar bilgisayarlarına bir şey indirmeden tek tıkla video izleyebiliyordu. Bu internet için yeni bir çağ demekti. Türkiye'de ise bu sistem henüz yaygınlaşmamıştı. İşte tam bu noktada iki bin altı yılında Sidar Şahin yeni bir proje olan izlesene nokta com'u piyasaya sürdü. izlesene nokta com kurulduğu andan itibaren büyük ilgi topladı. İnsanlar müzik kliplerini, fragmanları ve komik videoları buradan izlemeye başladı. Site bir yıl gibi kısa bir sürede Türkiye'nin en çok ziyaret edilen adreslerinden biri haline gelmişti. iki bin yedi yılında Altın Örümcek Ödülleri'nde içerik paylaşım kategorisinde birincilik alarak başarısını resmileştirdi. Aynı yıl içinde bir başka önemli gelişme yaşandı. Site henüz bir yaşını bile doldurmamasına rağmen yaklaşık altı yüz bin dolara Nokta İnternet Teknolojilerine satıldı. Bu satış o dönemin Türkiye ekosisteminde en dikkat çekici çıkışlarından biri olarak kayıtlara geçti. Satıştan sonra site yoluna devam etti.
Nokta grubu zaten blogcu nokta com ve Alkışlarla Yaşıyorum gibi dönemin popüler sitelerinin sahibiydi. İzlesene bu portföyün bir parçası olarak daha da büyüdü. YouTube'un Türkiye'de iki bin yedi ve iki bin sekizde defalarca kapatılması siteye milyonlarca yeni kullanıcı kazandırdı. Çünkü YouTube'a erişim yasakken İzlesene özgürce çalışıyordu. O yıllarda gerçekten Türkiye'nin YouTube unvanını hak eden bir noktaya gelmişti. Ancak bu yükseliş sonsuza kadar sürmedi. Sosyal medya hızla yayılıyordu. Facebook, Twitter ve daha sonra Instagram'ın yükselişi insanların dikkatini video sitelerinden sosyal ağlara kaydırdı. Aynı dönemde YouTube yeniden açıldı ve artık küresel bir dev haline gelmişti. izlesene nokta com Türkiye'deki boşluğu doldurmuştu ama global devlerle rekabet etmek kolay değildi. Bir de buna ek olarak sitenin giderek ağırlaşan reklam politikaları kullanıcıların canını sıkmaya başladı. Kullanıcılar artık yeter diyerek birer birer YouTube'a geri dönmeye başladı. iki bin onların ortasına gelindiğinde İzlesene eski gücünden çok uzaklaşmıştı. iki bin on bir yılında yaşanan erişim engeli de İzlesene'nin tarihindeki kırılma anlarından biriydi. Şişli ikinci Sulh Ceza Mahkemesi'nin kararıyla siteye erişim kapatıldı. Her ne kadar erişim yasağı daha sonra kalksa da bu olay İzlesene'nin gidişatına büyük darbe vurdu. Bir dönem Türkiye'nin en çok ziyaret edilen sitelerinden biri olan izlesene nokta com artık yok. Siteye girmeye çalıştığınızda hiçbir şey açılmıyor. Bugün geriye dönüp baktığımızda İzlesene sadece bir video sitesi değil, aynı zamanda Türkiye'nin dijital tarihinde bizim de kendi YouTube'umuz vardı dedirten bir hatıra olarak kaldı.